O zamanlar kadın gelse bile perde arkasında duruyor. Oradan konuşuyor. Nasrettin Hoca bilmiyor ki diyor. Ya bir insan diyor, siz ne kadar zamandır evlisiniz? İşte bir yıldır diyor. İnsan diyor bir yıldır evli olduğu eşinin ismini sormaz mı diyor, öğrenmez mi diyor. Vallahi geçinmeye muradım olsun, yok ki diyor. Öğreneyim diyor. Şimdi geçinmeye muradımız yoksa, oralarda tutunmaya, insanlarla beraber olmaya muradımız, isteğimiz yoksa ilgi duymayız. Onun için önemlidir. İletişimde mutlaka karşı tarafa saygı göstereceğiz. Bu saygının ilk emaresi de mutlaka kişinin ismini öğrenmektir. Çok tanıştığınız için belki hakikaten ben günde bazen 40-50, bazen 60-70 kişiyle, bazen 100-120 kişiyle görüştüğüm oluyor. Tabii çok insan tanışıyoruz. İsimlerini de biliyoruz. Ama bilemediğimiz de oluyor bizim. Bizim için zor bir hadise. Ama diyorum ki en azından çalıştığınız yerdeki, katınızdaki bir insana her şeyi öğrenemeyebilirsiniz. 3000 kişilik bir yerde çalışıyorsunuz. Veya 100 kişilik bir yerde çalışıyorsunuz. Sirkülasyonda, personel sirkülasyonda hızlı. Ama en azından size çay getirelim. Kapıyı açan bekçiyi ya da altınızdaki çalışan arkadaşları, amirinizi, bunları bilmek çok önemli. Ben mesela abimle giderdim. Yolda, abim bu konuları çok iyi bilir. Şimdi yolda gideriz. İşte Hacı abi nasılsın der hemen. İşte ismini de söyler. Tabii ben memlekete çok az gittiğim için hakikaten o konuda sıkıntım oluyor. Tanımıyorum, sorarım ben kim bu? Söyler. İşte ben de muhabbet ederiz o zaman. Ama çok ilginçtir bakın. Kaç tane torunu varsa adam biliyordu. O isimlerini bile biliyordu. Sorar. Der ki ne yaptı? Okulu bitirdi mi? Bakın ona kadar. Şimdi ne yapıyor diye. İşte bunlar çok önemlidir. İletişim kurmak istiyorsak öncelikle karşımızdaki kişinin özelliklerini mutlaka tanımalıyız. Bu evlilikte de önemli. Evet. Erkeklerde gördüğümüz sıkıntılardan bir tanesi de biliyorsunuz erkekler şiddete, saldırganlığa, sözlü veya fiili şiddet. Bakın mesela şu insanlarda yanlış bir algı var orada. Sözlü olarak söylenen şeyi şiddet olarak algılamıyor. Veya hakareti veya tahkiri. Hafif bile söylesen o şiddettir. Söz bazen Yaralayıcıdır. Hani kalpte, kalp yarası dediğimiz şey biraz odur, yürek yarası dediğimiz. Bizim hanımın bir sözü var. Şiir var daha doğrusu. Neydi? Kar gibi değil mi? Kar gibi yağar diyor. Kar gibidir hakikaten sözler, nice sözler. Ama ne yapar? İnsanı dondurur. Soğuk bıçak gibi keser. İşte o, biz sözleri öyle kullanırız ki biraz önce söyledik. Sözün iletişimdeki özelliği budur. Bir de ona bir vurgu vurduğunuz zaman çok masum bir söz bile karşı taraftakinde, karşımızdaki kişide inanılmaz bir sıkıntı meydana getirir. Her şeyi kulpuyla açıyoruz. Pencereyi bile ne yapıyoruz? Kapağını açarken kulbu var. Kapıyı, pencereyi, bakın tencereyi bile dedim. Ama kalbin kulbu yok. Kalbin kulbu işte iletişimdir, sevgidir, muhabbettir. Ona sözle, ilgiyle ancak ulaşabiliriz. Yoksa bizim zannettiğimiz gibi bir şekildeki ilişkiyi kuramayız. İstediğimiz ilişkiyi kuramayız. Bundan dolayı bunlar önemlidir. Benim sözümdür bu. Eşim de şiir olarak kullandı. Sevgide minnet olmaz. Sevgide hakkına karşılık olmaz. Karşılıksız sevebilmek lazım. Karşılıksız sevmediğiniz zaman işte o zaman sıkıntı başlıyor. Şimdi dervişin bir tanesi bir bakmış, bir kadın yolda gidiyor, genç kız, kucağında da elmalar var. Kızım bunlar nedir diyor, elma diyor. Niye bunları kucağına aldın? Karşı yerde diyor sevgilim var, sevdiğim kişi var, ona götürüyorum diyor. Şimdi adam bakıyor, kucağındaki elma çok bir kişiye. Ne kadar var diyor, kucağında kaç tane var? Saymadım ki diyor. İnsan sevdiğine götürdüğü şeyi sayar mı diyor. Orada tabii mistik bir hava da var. Adam tesbih atıyor. Niye tesbih atıyor? Allah'a dua için saymanın anlamı yok. Sayı aslında bir bakıma verdiğimiz şeyde sıkıntı ifadesidir. Biz karşımızdaki kişiye her şeyimizi verebilmeliyiz. Ben bazen hani evlilik terapilerinde şunu söylerim. Yarın boşanacağınıza %100 eminsiniz. Hatta geleceğiniz size gösterildi. Yarın kesin boşanıyorsun.
Şu anda bile, boşanıncaya kadar bile onunla ilişkinizi derinlikli olarak devam ettirin. Fedakarca devam edin. Çünkü pazarlıkla, minnetle, geleceği hesaplayarak, ikircikli düşüncelerle evliliği yürütemezsiniz. Ben 10 sene sonra boşanacağım. Böyle bir düşünceyle evliliğe yaklaşamazsınız. O zaman ne yaparsınız? Bütün samimiyetiniz, bütün anlayışınız kaybolur. Biz sevgiyi hep bedensel düşünürüz. Bedensel düşünseydik o zaman en yakışıklılar evlenirdi, en yakışıklılar sevilirdi, en güzeller sevilirdi, en güzellerle evlenilirdi. Ama demek güzellik değil burada. İşte hani Peygamberimizin sözü vardır. Kadın dört şey için evlenir. Bunun tersi de geçerli tabii. Bir, asaleti, soyu sopu için, nesebi için. İki, zenginliği için. Üç, güzelliği için. Dört de dini içindir. Din bizim anladığımız anlamda din değildir tabii. Ahlak, huy, davranış, alışkanlık, tarz. Din kelimesi Medine, oradan geliyor. Uygarlık, uygun davranabilmek. Yani bu anlamda. Sadece din anlamını alırsanız dindarlarda da yanlış davranan kişi var. O zaman o kelimenin dışına taşmamız lazım. Demek ki neymiş bizim evlilikteki beklentimiz? Zenginlik, nesep veya şöhret değil, veya para değil, veya asalet değil. İşte davranmayı bilen, ilgiyi duymasını gösterebilen, ilgiyi karşıya taşıyabilen, onu mutlu etmek için elinden geleni yapabilen, hesapla değil, içindeki sevgiyle yaşayabilen insan olabilmek diyoruz. Evet. Erkeklerdeki yanlışlıklardan birisi, nadiren kadınlarda da görüyoruz bunu. Biliyorsunuz, ben çocuğunuzu bile eleştirirken diyorum ki toplumun içinde eleştirmeyin. Çocuğunuzda bir yanlışlık gördünüz. Göz yumun. Demek ki ben onu gerektiği kadar terbiye etmemişim diye. Akşam geldiğinizde deyin ki bak yavrum, toplumda bu şekilde yapılmaz. Davranılmaz. Tabii çocuk terbiyesi çok geniştir. Geçen konferansta bunu işlemiştik. Uzun bir süreçtir. Yani 3 aylık çocuğa nasıl davranacaksın? 2 yaşındaki, 5 yaşındaki, 10 yaşındaki hepsi. Ama çocuğu toplumun içinde rencide edemezsiniz. Bakın dün bir okulda konferansa gittim. O konferansta Beklerken bir genç kız 16 yaşlarında, 15-16 yaşında ağlayarak içeri girdi. Öğretmeninin kendine hakaret ettiğini söyledi. Ve psikolog hanım hemen aldı gitti. Kimsenin kimseye hakaret etme hakkı yoktur arkadaşlar. Kim olursanız olun. Baba da olsanız, anne de olsanız, eş de olsanız, patron da olsanız, yani onun veli nimeti de olsanız, ekmeğini veren şahıs olsanız, kimseye hakaret etme hakkını elimizde bulundurmuyoruz. Herkese saygı, sevgi içinde yaklaşmak zorundayız. Hata burada kaynaklanıyor. Biz diğerinden daha iyi bildiğimizi düşünüyoruz. Olayların gelişimini daha iyi ölçebildiğimizi düşünüyoruz. Zaten sabırsızlık da oradan kaynaklanıyor. İleride olumsuz olacak. Bu çocuk böyle giderse, bu şekilde davranırsa ya da eşimiz veya kocamız, bu sorun olacak. Öyle düşündüğümüz için tepki koyuyoruz, sabırsızlık gösteriyoruz. Halbuki o anlık hata olabilir. Onun için toplum içinde kişileri rencide etmeden, varsa sorun daha sonra. Yani biliyorsunuz çocuklar duymasında ne var? Hemen bir sorun olunca ne diyorlar? Mutfak. Mutfak. Çocuğunuzun önünde tartışmayın zaten. Çocuğunuzun önünde tartışırsanız çocuğunuz zaten ilişkilerin tartışarak olduğunu anlar. Öyle düşünür. Kavga ederseniz çocuğunuzun önünde sorunlar kavgayla çözülür. Sokakta kavga ederseniz işte bunlar hep yanlış davranışlar topluma yayılıyor, sirayet ediyor. Bunun önüne geçmek için her zaman biz olumlu davranmayı başarmalıyız. Toplumun içinde rencide ettiğimiz zaman ne oluyor? Kişi aşağılanmış oluyor. Yaralanıyor. Benliği, kimlik duygusu zarar görüyor. Özgüveni kayboluyor ya da azalıyor. Buna hakkımız yok ki. Eşimiz bazen bilgisi olmadığı bir konuyu konuşabiliyor. Erkekler hemen öfkelenebiliyor. Offside bile erkekler çok iyi biliyor ya maç. Offside bilmeyin ama ne anlar o diyor. Şimdi bakın ne anlar o dediğiniz şey çok önemsiz gibi gözükebilir size. Ama bazen sorun oluşturuyor. İşte onun için toplum içinde çocuklarımızı veya eşlerimizi eleştirmeyelim. Varsa sorunu daha sonra ele alalım. Bunları bu şekilde değerlendirelim. Özür dilemek, ben sanıyorum eşim de biliyor. 30'lu yaşlara evleninceye kadar hayatımda hakikaten özür dilemedim. Hatta şöyle bir felsefem vardı. Bir insan